Diyabette uzun süre kan şekerinin yüksek kalması zaman içerisinde damarları ve sinir hücrelerini etkileyebilir. Damarları etkilediği zaman damarlarda tıkanıklığa bağlı olarak bu bölgede dolaşım bozulur ve beslenme bozulur. Oluşabilecek enfeksiyonlar, yaraların iyileşmesi gecikir. Bu kişilerin ayakları diyabetik ayakta damarlar tutulduğu zaman soğuk ve soluktur. Zaman içerisinde sinir hücreleri etkilenebilir ki biz buna diyabetik nöropati diyoruz. Sinir hücreleri etkilendiği zaman ayaklar kuru, çatlak ve tüylerde dökülme ortaya çıkabilir ve zaman içerisinde his kaybı ortaya çıkar. İlk belirtisi kişi kendini pamuk üstünde yürüyormuşum hissini duyuyorum, nereye bastığımı tam olarak bilemiyorum diye ifade eder ve daha sonra ellerde ve ayaklarda eldiven çorap tarzında uyuşma şikayetleri ortaya çıkabilir. Ve bu çok önemli. Kişide ağrı hissi kaybolduğu için delici ve kesici aletlere maruz kaldığı zaman bunu hissetmeyebilir. Yine sıcak ve soğuk hissi kaybolduğu için sıcağa maruz kaldığında yandığını hissetmeyebilir. Soğukta dolaşım bozulduğunu fark etmeyebilir ve ciddi yaralar ortaya çıkabilir. Yine diyabetik ayakta bu kişilerin ayak tırnaklarında mantarlar ortaya çıkabilir. Ayak tırnaklarında sararma ve kalınlaşma varsa bu bir mantar enfeksiyonunun habercisi olabilir. Zaman içerisinde bu kişiler ayaklarında oluşabilecek kesi ve sıyrıklardan, tırnak batmalarından, oluşabilecek nasırlardan enfeksiyonla sıklıkla karşılaşabilirler ve diyabetik ayak ortaya çıkabilir. Diyabetik ayak çok ciddi bir durumdur. Mutlaka hekimle bu konu paylaşılmalı ve erken dönemde tedavisine başlanmalıdır.